Mudurnu Ziraat Odası Başkanlığı tarafından Taşkesti beldesinde Örnek Bahçe Projesi hayata geçirildi. Proje çerçevesinde çiftçiler kendi topraklarında ürün çeşitliliğini arttırarak tarımda yeni ürünlerle tanıştı. Bu yenilikçi proje sayesinde çiftçiler aronya, goji berry, honeyberry, lavanta, enginar, kivi, kuşkonmaz ve safran gibi farklı ürünlerin yetişme standartlarını örnek bahçede görecek. Böylelikle yaygınlıkla ekilen mısır, buğday, arpa ve patatesin dışına çıkılması hedeflenen projede çiftçiler yeni ürünleri yetiştirecek. Proje kapsamında çiftçiler Taşkesti Belediyesi Düğün Salonu'nda Ziraat Mühendisi Muhterem Özsoy tarafından bilgilendirildi.
Verim olarak, çalışan insanlar olarak gerçekten cennet bir yer. Sadece cennette yaşadığınızın farkında değilsiniz. Sizin bu cenneti değerlendirmeniz lazım. Bu bitkileri yetiştirdiniz diyelim. Hani bunu yaş meyve ya da ham madde olarak satmak yerine işleyebilmeniz lazım. Fındık yetiştiriyorsunuz ama kendiniz fındığınızı işlemiyorsunuz. Ham madde olarak pazarlıyorsunuz. Buna bir değer, katma değer vermek lazım. Bunun için de kadın kooperatifleri çok önemli bence. Hani güzel bir şekilde kadın kooperatifleri oluşturarak, küçük işletmeler kurarak Taşkesti'ye destek olabilirsiniz. Çünkü büyüyen bir turizme sahipsiniz. Taşkesti su markalaşmış ve diğer ürünlerde de markalaşabilirsiniz. En azından coğrafi ürüne, ürün e, sertifikası alabilirsiniz iddialı olduğunuz bir üründe. Yani siz e, Türkiye'de bulunması zor bir coğrafyasınız. Çünkü milliyetçi, toprağına sahip çıkan, çalışkan, e, güçlü bir toplumsunuz. Kadınlarımız özellikle çok çalışkan.
O doğru.
Bunu <laughs> ya bunu heba etmeyin ya. Her kadının harcı değil gidip ormanda hayır hayır odun kesmek. Herkes yapamaz yani. Çok çalışkan ve hayal gücünüz geniş. Çok güzel şeyler yaratabilirsiniz. Sadece kendinize ve birbirinize inanın yeter. Ve bu kadar güzel şeyler varken cennet Taşkesti'yi daha da değerlendirelim. Bizim yapabileceğimiz sadece size küçük bir ışık, bir kıvılcım vermek. Bu kıvılcımı büyütmek de sizlere kalmış. Teşekkür ederim. Taşkesti'de güzel olacağını düşünüyorum. Ee, bu projeyi başlatmamdaki Taşkesti'deki en önemli bitki enginardı. Çünkü enginarın satışı yakın pazarda çok kolay ve